Abi ölürsem kapatacağım. L103. Hay sikim L103'ünü yine L1. Ha, kedin öldü. Kedin öldü. Kedi maması vermedim, öldü kedim. Kedimi sevmem gerekmiyormuş. Ben kedimi sevmem gerekiyor zannettiydim. Zannettiydim, yeniden başla, birinci güne en baştan amına koyayım. Ulan amına koyayım. Neyse dostum. Kediyi sevmek gerekmiyormuş, tamam mı? Kediye mama vermek gerekiyormuş. O zaman abi fener alamayacağım ben. Götüme mi sokayım? Abi karanlıkta yüzeceğiz şimdi ya. 75 dolar, kapa şunu. Sikerim şimdi 75 dolarını senin amına koyayım çocuğu. Kedim öldü pezevenk. 20 dolarım var, onda da kedi maması alayım. Ey. Kedi maması. Ver. Kedi mutluluğunu 50 yeniler. Aç. Nerede kedi maması? Hay amına koyayım böyle işin. Koy şuraya ben. Koy. Amına koy. Asiktir. Asiktir. Sadece 50 verdi bana. Siktir, zaman kaybetmemeliyim. Hızlı hızlı basmalıyım. Amına koyayım ya. Sipariş yazdır. Ha sikim, tut şunu ya. R106. Gazla. R106, ışık da yok amına koyayım. Zombileri yiyecek şimdi ben. R1 nerede be? Ay amına koyayım, bundan yerlerimi değişiyor be ya. R1 0 amına koyayım, şifresine de bakmadık be ya. R106. Ya ben şifreyi unuttum ki ya. Abi kedi ölecek tabii bizim. Al 30 kaldı. Ya sıçayım, nasıl oyun lan bu? Para vermiyor bize. Kedimiz ölüyor. Şifre ne be? Şifre ne? Bu nasıl şifre amına? R106 şifreye bak. Yok şifreyi aklına tut. Yok kedinin mamasını sikeyim. Amına koyayım ben böyle işin ya. R106 işte. R1 2 3 4. Ay amına koyayım, yolda kapalı. R106 işte amına koyayım. Nerede bu be işte. Hadi şifreyi unuttum lan ben. Aa işte hatırladım. Abi 94 kaldı. Hızlı hızlı deli gibi bitirmem lazım. Deli gibi çalışıp para kazanmam lazım ki kedim ölmesin, değil mi? <laughs> Ver şunu amına koyayım şey. Asiktir, arkasında kaldı lan. Ay sikeyim. Ver şunu, ver. Sok içine. Lan! Amına koyayım, kapattım ben bunu. At şunu be, at. At şunu, zaman kaybediyorum, at. Eyle fırlat şunu. Bir kutu daha çıkar. Ver şunu salak. Salak. Açmıyor da kapağını.